Pekala, dinleyin beni. Terminatör abimiz maalesef ki odun toplamaya gittiğimiz yüksek uçurumda ayağa kaymak suretiyle aşağı düştü ve hayatını kaybetti. Terminatör abi hayatını kaybettiği için alfalık pozisyonuna tekrardan ben geçiyorum. Ne? Terminatör amca hayatını mı kaybetti? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir? Sen yaptın. Sen yaptın. Yerinde olsaydım benimle dikkatli konuşurdum küçük beyaz diş. Çünkü kampta yeni bir yönetim söz konusu. Asilik yapan şu arkanızda gördüğünüz korkunç soğuk demirlerin arkasında yerini hazırlar. Anladınız mı? Bizi soğuk demirlerle korkutabileceğini mi sanıyorsun? Ha? Terminatör amcanın katilisin sen, biliyorum. Hepimiz biliyoruz. Terminatör amcanın sürüsüne ihanet ettin. Kurt arkadaşlarım. Kurtlukta çete liderine, sürü liderine, alfaya ihanet var mı? Yok tabii ki. Öyle iş olur mu ya? Gerçekten yaptıysa onun da ölmesi gerekir. Tabii canım, öyle şey olur mu? Yaptın mı abi? Doğru söyle. Şşt, sessiz olun, sessiz olun. Terbiyesizlik yapmayın. Mefta abinizin saygısızlık yaptığı nerede görülmüş? Ben asla alfamıza bir saygısızlık yapmam. Kendisi yukarıdaki şelaleleri izlemek için oturdu. Manzara izliyordu. Dertleşiyorduk. Bir anda patileri kaydı ve düştü. Konunun benimle alakası yok. Allah Allah, öyle mi? Peki peşinizden gönderdiğim iki tane kurt, Hüseyin ve Sadık? Onları hiç orada görmedim. Muhtemelen fırsatını bulunca kamptan kaçtılar. Belli ki burada memnun değillerdi. Yalan söylüyorsun. Yalan. İnanmayın. Terminatör amcayı öldürdü bu. Liderinizi öldürdü. Ben kimseyi öldürmedim. Bu tarz iftiralara devam edersen yerim belli. Ona göre.
Vay seni gidi aşağılık herif. Terminatörü öldürdün mü? Adi herif. Sen yaptın değil mi? Terminatörü çekemedin. Köpek köpek. Asla izin vermeyiz. Beyaz dişe dokunamazsın.
Sakin ol beş artı bir teyze, sakin ol. Dokunmayacağım zaten. Patimi sürmem ben ona. Sende de reses var, cırlayıp duruyorsun.
Sürmem değil, süremezsin. Biz izin vermeyiz. Bana bak, Terminatör dönene kadar yönetebilirsin ama Terminatör döndüğü zaman koltuğunu geri alacak.
Evet, Maise teyze doğru söylüyor. Terminatör amcanın öldüğünü söylüyorsun ama belki de ölmedi. Şelaleyi izlerken uçurumdan düştü diyorsun. Belki de yaşıyordur. Terminatör amca gelene kadar yönetebilirsin. Bu süre zarfında da hepimiz Terminatör amcayı arayacağız. Değil mi? Alfanızı arayacaksınız. Tabi, tabi canım, Alfa'yı arayacağız. Elbette ki alfamız o bizim. Biz de lidere sadakat her şeyden önce gelir baba. Güzel. Aranızda bazı şerefli hayvanların olduğunu görmek umut veriyor bana.
Bu çakala buraları asla bırakmayacağız. Bizimkiler, kara kurtlardan birkaç kişi alın ve aramaya başlayın. Mayse teyzeciğim sakin.
Ben sakinleyim olamam, beyaz diş olamam. Terminatörü bunlar aşağı atmışlar. Köpek!
Of! Mayse teyzenin şivesi çok zor. Ama aşırı da keyif alıyorum. Neyse, <clears throat> hadi bir giriş yapalım.
Köpek!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün bomba bir videoyla karşınızdayım. Çünkü Pitbull'un hayatında manyak bir şey yaşayacağız. Arkadaşlar başlığı kapağı gördünüz. Evet, Terminatör'ün durumunu aşağı yukarı biliyorsunuz. Lakin başına gelenleri tam olarak bilmiyorsunuz. Ve bugün öyle şeyler yaşayacağız ki akıllara zarar bir şey olacak. Arkadaşlar şayet bir önceki manyak videoyu izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyin. Çünkü Terminatör'ün başına manyak manyak olaylar geldi. Ve bu yüzden de başlıktaki ve kapaktaki manyak manyak olaylar yaşa... Ben ne kadar manyak dedim bu video içerisinde? Manyak manyak dedim ha falan. Bakalım bugün neler olacak arkadaşlar. Bizi nasıl bir bölüm bekliyor? Ha bu arada bölüme geçmeden önce sizden istediğim tek bir şey var. Çikolatalı dondurma. Şaka şaka o değil. <laughs> Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenirseniz sevinirim. Çünkü ne kadar çok beğenirseniz seri o kadar hızlı gelir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Aşağıdan beğenme butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Ya, ya beğenme derken şey, beğen butonu, hani beğenme o aşağı olan değil, o yok. Biliyorsunuz işte. <laughs> Hadi izleyip görelim. Abi orası ne kadar yüksek biliyor musun? Bilmem. yüz yüz elli metre vardır. Vay, doğru tahmin ettin abi. yüz elli metre. Abi sence oradan düşen kurtulabilir mi? Sanmıyorum. Niye sordun ki? Terminatör abi arkanda. Çünkü oranın dibini boylamak üzeresin abi. Oley! Oley! Oğlum, yetim. Yetim dikkatli ol. Hava karardı bak, gel. Yemek yiyeceğiz artık, oyun saati değil. Yetim. Çocuğum. Of, dinlemiyor da ya. Yetim. Anneciğim bir şey olmaz. Birazcık koşmak istiyorum. Oley. Güneş batarken koşmak çok keyifli. <laughs> Anneciğim şuna bak. Manzara mükemmel. Harika. Çok seviyorum ya. Çok seviyorum buraları. Anneciğim çok güzel. Buz gibi yemin ediyorum her yere ha. Buz gibi.
Anne! Anne gel. Yetim. Ne oldu çocuğum? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Yetim. Yetim neredesin? Yetim. Yetim oğlum, kesin başına bir şey geldi. Yetim. Yetim ne oldu? Neredesin? Neredesin? Neredesin yetim? Ne oldu oğlum? Ne oldu? A- Aman Allah'ım. Anne. Anne orada birisi var. Bir adam var orada. Anne. Gördüm oğlum. Gördüm. Sakin ol. Sakin. Ölmüş mü anne? Ölmüş mü? Ölü gibi yatıyor. Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum. Sen dur burada. Ben bakacağım. Ay ne olmuş bu hayvana? Başı kanıyor. Beyefendi. Beyefendi. Yaşıyor. Beyefendi. Beyefendi sesimi duyuyor musunuz? Anneciğim dikkatli ol. Dikkatli. Zarar verebilir sana. Ya kötü bir adamsa. Anne fazla yaklaşma. Sakin ol oğlum, sakin ol. Sadece kontrol ediyorum neyi var diye. Ay yara almış bu. Oğlum çabuk evde ne kadar bez parçası falan varsa hazırla. Çabuk. Ben amcanı taşıyacağım. Bir bez parçası. Tamam anne. Tamam. Hemen hazırlıyorum. Ama ya kötü bir adamsa? Ya bize zarar verirse anneciğim? Ne güzel mutlu mesut yaşıyoruz adamızda. Anneciğim hiç bulaşmayalım bence. Allah'ım ya. İnşallah kötü bir amca değildir de bana zarar vermez. Beni geç anneme vermesin. Yoksa onu çok pis döverim. Allah'ım bez parçası, bez parçası, bez parçası, parça bezi. Oğlum buldun mu bez parçalarını? Nasıl çıkartacağım buradan ya? Çok ağır. Çok ağır bir hayvan. Yetim. Buldum anneciğim, buldum. Geçen benim parçaladığım tişörtü buldum. Onu da bu kıyıda bulmuştuk, hatırlarsın anneciğim. Anneciğim ne kadar kuvvetlisin, tek başına taşıyabiliyorsun o adamı. Tabii ki de taşırım oğlum. Pitbull'um ben. Ah, güzel. Getirmişsin tişörtü. Amcayı şöyle koyalım. Anneciğim ya kötü bir amcaysa? Şimdi onu iyileştirirsek ve bize saldırırsa? Yani ben, ben korkuyorum anneciğim. Bence iyileştirmeyelim. Saçmalama yetim. Öyle bir şey olur mu oğlum? Ben sana her zaman ne diyorum? Zorda kalmış yabancılara yardım et diyorsun. Aynen öyle. Unutma, bizler iyi hayvanlarız. Yalnızca iyilik yaparız. Beyefendi. Beyefendi kendinizde misiniz? Beyefendi. Ay, ayağını koymuşum adamın ateşe. Yanmasın dur. Eh. Beyefendi. Beyefendi. Yetim. Çok fena darbe almış başından. Darbe mi almış başından anneciğim? Hii, nasıl olmuş acaba? Anneciğim ölür mü? Ben yardım edersem ölmez. Hadi sen içeri geç. Ben amcanı iyileştireceğim. P- Peki anneciğim. Ama dikkatli ol, tamam mı? Sana saldırmaya falan kalkarsa bana haber ver anneciğim. Ben onu döverim. Tamam benim küçük oğlum. Hadi sen içeri geç. Ne kadar da cesur ya. Babası gibi.
Ay, bu da aynı babasına benziyor ha. Acaba babası olabilir mi? Belki de yıllar sonra çıkıp gelmiştir. Ha, aman Allah'ım. Bu benim testerem olabilir mi? Neyse, önce iyileştirmem lazım onu. Ondan sonra konuşup öğreniriz kim olduğunu. Dayan testere, dayan hayatım. Yani beyefendi dayanın. Hmm. Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne kadar da büyük dişleri var ya. Kocaman da kulakları var ha. Acayip büyük de dili var. O ne ya? Abo, gözleri de kocaman ha. Bunun her şeyi kocaman. Kollarına falan bak. Hayvan gibi. Hmm, ne oluyor lan? Hii. Sen de kimsin? He? Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun bana? Ne yapıyorsun? Neredeyim ben? Kimsin sen? Hii, uyandı. Korkunç canavar. Kimsin lan sen? Ne yapıyorsun bana? Niye patinle dokunuyorsun he? Anneciğim uyandı. Anne, anne kalk kalk kalk. Canavar. Ay ne oluyor yetim ya? Ne oluyor? Ay. Ay uyanmış. Uyanmışsın. Evet uyandım. Şu veledin yüzünden. Ne oluyor? Siz kimsiniz? Neredeyim ben? Kimim ben? Kimim ben derken kim olduğunu hatırlamıyor musun? Sakin ol, havlama, biz düşman değiliz. Hayır hatırlamıyorum. Kim olduğumu bilmiyorum. Burada ne işim var? Kimim ben? Ne yapıyorum burada? Siz kimsiniz? Kusura bakmayın, bilmeden avladım. Kimim ben? Amcanın tekisin ama sevimli bir amca. Amca senin dişlerin niye bu kadar büyük? Diş, dişlerim mi? Bilmem. Niye bu kadar büyük? Niye benim dişlerim büyük? Şşt! Oğlum rahat bırak amcanı. Görmüyor musun? Hiçbir şey hatırlamıyor. Siz onun kusuruna bakmayın. O daha çocuk. Ş- ya ben Limon. Senin adın ne? Ben... Benim adım... Benim adım şey... Hatırlamıyorum. E ben hatırlıyorum. Senin adın Pitbull. P- Pitbull mu? Öyle mi? Benim adım P- Pitbull'muş. Yetim. Dalga geçme adamla. Ya kusuruna bakmayın siz onun. O sizinle dalga geçiyor biraz. Pitbull bizim cinsimizin adı. Biz Pitbull köpeğiyiz ya. Ee, öyle miyiz? Ah. Başım ağrıyor.
Benim, benim başıma ne oldu? Siz bir kaza geçirdiniz. Sizi gölün kenarında bulduk. Buraya kadar sürüklendiniz sanırım. Ya benim sizi gözüm bir yerden ısırıyor. Siz benim bir zamanlar tanıştığım testereye benziyorsunuz. Yetimin babasına. Nasıl yani anne? Bu adam benim babam mı? Kayıp babam mı? Ben, ben bilmiyorum. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ah. Az önce gördünüz mü ne olduğunu? Ay yo, görmedim. Ne oldu ki? Allah kahretsin. Günü bugün müydü oğlum? Evet anne, bugündü. Hii, hazırlık yapmadık. Ha? Ne oluyor? Neye hazırlık yapmadınız? Neye bakıyorsunuz ya? Bu kim? Evet, Limon ve onun evladı Yetim. Hazırladınız mı kiramı? Ha, hazırlayamadık abi. Unuttuk. Dün gece bir misafirimiz oldu da kendisi yaralı bir köpek, pitbull. Kendisi sudan çıka geldi. Ben onu... Umrumda değil. Kiram hazır mı? Değil dedi ya işte, duymadın mı? Amca geldi bir tane sudan, onunla ilgilendik, yaralıydı. Hazırlayamadık. Bana bak. Şşt. Sen konuşma velet. Ben ananla konuşuyorum. Demek kiramı hazırlamadın ha Limon bacı. Ay, vaktim olmadı. Gerçekten yaralı bir pitbull çıka geldi sudan. Onunla ilgilenmek zorunda kaldık. Suyun içinden ölmüş baban da çıksa kirayı istediğimi biliyorsun. Nerede lan benim kiram? Ne oluyor ya? Ne kirası? Ne diyor bu hayvan? Ay, kendisi bizim ev sahibimiz. Burada kaldığımız harabe ev için bizden kira alıyor düzenli olarak on günde bir. Biz de ona veriyoruz. Biz esasen bu adaya geldiğimizde kendisi burada bile yoktu. Yani burası terk edilmiş bir yerde ama kendisine ait olduğunu söylüyor. Ve biz de ona kira ödüyoruz. Yani ödemekten kastım ona et falan veriyoruz. Avladığımız balıkları falan. Bir dakika bir dakika. Nasıl yani? Şimdi siz bu adada bu harabe evde yaşıyorsunuz diye bu hayvana et mi veriyorsunuz? Evet, mecburen. Buranın sahibi olduğunu söylüyor. Ne yapabilirim ki yani? Başımızda bir erkek yok sonuçta. Ne istiyorsa veriyoruz. Alo! Muhabbete daldınız, beni unuttunuz. Kiram yok mu? Kiram yoksa adadan defolun gidin. Ay yapma Eşref abi. Nereye gideriz bu karda kışta kıyamette? Nasıl olur? Bir yere gidemeyiz. Umrumda değil. Kiramı vermiyorsanız burada oturamazsınız. Hem ayrıca burası karlı bölge. Burada hep kar kış. Ya kiramı verin ya da adamdan gidin. Bana bak amca. Düzgün konuş annemle, tamam mı? Duymuyor musun ne diyor? Bir yere gidemeyiz Allah Allah. Soğuk hava. Bu amcaya yardım ettiğimiz için kirayı hazırlayamadık, tamam mı? Balık falan avlayamadık. O yüzden vereceğiz yani sana. Şimdi annemle beni yalnız bırak. Oğlum şşt, yetim ne yapıyorsun? Özür dilerim abi, kusura bakma. Bir dakika, bir dakika. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan? Velet! Senin karşında kim var sanıyorsun ha? Aa, ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ç- çocuk o da. Çocuk. Çocuksa çocukluğunu bilsin. Ve benimle ona göre havlasın. Bana bak limon bacı. Ben kiramı isterim. Ya kiramı vereceksin ya vereceksin. Lan sen ne karakter yoksunu bir hayvansın. Küçücük çocuğa nasıl pati kaldırırsın lan? Nasıl pati kaldırırsın? Ha? Nasıl yaparsın bunu? Kimsin lan sen? Kimsin? Aa, inanamıyorum. Sen ne yapıyorsun? Kimsin lan? Oğlum, sende hiçbir saygı yok lan. Ah! Ah! Başım. Ne yapayım? Küçücük çocuğa saldırınca dayanamadım. Şşt, ufaklık. Ufaklık iyi misin? Ah! A- amca, sen sen ne yaptın? Sen nasıl dövdün onu? Ben, ben bilmiyorum. Bir an gözüm döndü ve saldırasım geldi. Gerçekten de nasıl yaptın bunu ya? Nasıl dövdün? Ay, inanamıyorum. Ama bunu yapmamalıydın. O bizim ev sahibimizdi. Bunu hiç yapmamalıydın. Limon bacı, sana ve çocuğuna dulsun diye katlanıyordum. Lakin bu hayvanın bana saldırması bardağı taşırdı. Adadan defolup gidin. A- ama ama Şeref abi, nereye gidelim? Beni ilgilendirmez. Adamdan gidin. Lan bana bak oğlum. Asıl sen bu adadan git. Bu kızı zayıf görmüşsün, ondan resmen araç kesiyorsun. Lan oğlum, ben böyle bir şeye müsaade etmem lan. Helal sana amca, helal sana. Göster şu hayvana gününü, göster. Ağzını burnunu kır onun amca, ağzını burnunu kır. Oğlum, şşt, yetim, neler diyorsun sen? Beyefendi, beyefendi lütfen. Testere, testere yapma lütfen.
Tamam. Tamam ben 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 ödeyeceğim.
Hayır, ödemeyeceksin. Ne ödemesi? Ulan buraya bir daha gelirsen var ya, senin gelmişini geçmişini ısırırım lan. Bunun bedelini ödeyeceksin. Ödeyeceksin limon bacı. Sen de lan, sen de. Buraya daha kalabalık geleceğim. Ve o kirayı alacağım. Üstüne seni dövdüreceğim. Göreceksin lan, göreceksin.
Şeref abi ödeyeceğiz biz. Merak etme, ödeyeceğiz. Of, şimdi yüzerek karşıya geçecek. Ve belki de arkadaşlarıyla gelip basacak bu adayı. Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Lütfen avlama. Lütfen.
Merak etme. Ben burada olduğum sürece hiçbir şey yapamazlar size.
K- kalabalık geleceğini söyledi ama. Ya çok kalabalık gelirse ve ve oğlumla sana bir zarar verirse?
Merak etme. Kimse bana zarar veremez. Öyle kuvvetli hissediyorum ki kendimi. Şu başımın acısına rağmen nereden baksan on tane köpeği dövermişim gibi hissediyorum. Ben burada olduğum sürece size zarar veremezler.
Helal sana amca, helal sana. Anne, anne bu benim babam olabilir mi? Testere bu olabilir mi anne? Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Baban gibi dövüşüyor aynı. Baban gibi kuvvetli. Allah'ım, sanırım bu benim testerem. Sanırım bu benim eski kocam. Oğlum, sanırım Allah dualarımızı duydu ve babanı bize geri gönderdi. Allah'ım, sonunda tekrardan kocama kavuştum. Eski kocam geri geldi.
Merak etme. Ben buradayken kimse size dokunamaz. Ben senin koca... Kimim lan ben? Kocası mıyım gerçekten bu kadının? Oh, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ama bir önemi yok. O köpekler geldiğinde burada olmam lazım. Oğlum kimse benim aileme zarar veremez. Kimse benim çocuğuma havlayamaz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve Terminator'ın başına gelenleri hep birlikte öğrendik. Arkadaşlar Terminator o uçurumdan düştükten sonra kafasını sağlam halde vurmuş ve tüm hafızasını kaybetmiş. Gördüğünüz gibi kim olduğunu falan hatırlamıyor. Bir adada gözlerini açtı ve adadaki dişi Pitbull ve onun yavrusu Terminator'a yardım etti. Yaralarını sardı ve Terminator gözlerini bir açtığında <laughs> yepyeni bir aileye kavuştu. Gördüğünüz gibi dişi Pitbull onu eski kocası sanıyor. İsmi Testere miymiş neymiş? Terminator hiçbir şey hatırlamadığı için bu ismi ve kişiliği hemen kabul etti. Gördüğünüz gibi ailesiymiş gibi onları korudu. Bir tane kötü niyetli Rottweiler'ı acayip bir biçimde dövdü. Terminator hafızasını kaybetse de gücünden hiçbir şey kaybetmemiş. Gördüğünüz gibi hikaye çok ilginç bir şekilde ilerliyor. Bakalım bundan sonra başımıza neler gelecek. Terminator bu adadan kurtulabilecek mi? Kim olduğunu hatırlayabilecek mi? Ailesinin yanına dönebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün değil. Çünkü bugün videonun sonuna geldik.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız ve serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma henüz abone olmamışsanız aşağıdan abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ne olacak? Valla Terminatörün belki hafızası yerine gelir. Yapın yani, bir deneyin bakalım. <laughs> Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Terminatör kardeş, beni arenada hakkınla yendin. Patinin gücüyle liderliği aldın. Ona bir itirazım yok. Lakin evimi patimden alamazsın.
Hoştu lan köpek, ne demek alamazmışım? Çekilin bakayım. Sen ne biçim konuşun köpek herif? Senin yüzünden benim kocam öldü.
Mayse teyze, şşş, sakin, tamam. Ben konuşuyorum, sen dur.
Terminatör, buna çok sinirliyim ben. Bunun yüzünden benim beyim öldü. Erişte.
Enişte, enişte demek istedin herhalde.
Yok yok, erişte. Kocamın adı Erişte'ydi. Erişte kadar küçücük bir kocaydı ama işte erkeğiydi, başımdaydı. Bunun yüzünden kocam öldü Terminatör. Bunun bu kampa girmesine izin veremezsin.
Kocan hak etmiştir teyze. Hak etmeseydi patimi kana bulamazdım ben. Terminatör kardeş, hak etmeyen kimseye saldırmadım.